Evet, merhabalar sevgili terazi arkadaşlarım, hoş geldiniz. Teraziler için arkadaşlar iki Şubat haftası aşk hayatınızda olası ne yaşayabilirsiniz? Buna bakıyor olacağız. Bakalım. Bu arada e, bu deneme açılımı olacak bir nevi. Bakalım bu hafta ne kadar izlenecek ona bakacağım. İzlenmelerin durumuna göre arkadaşlarım haftalık açılımlar devam ediyor olacaktır. Bu manada beğenileriniz ve yorumlarınız çok önemlidir video için. Beğeni ve yorum demek arkadaşlarım daha çok ana sayfada belirmemiz, YouTube ana sayfasında daha çok tercih edilmemiz, daha çok izlenmemiz anlamına gelir. Dolayısıyla desteklerinizi bekliyor olacağım. Bakalım acaba bu hafta olası ne yaşayabilir teraziler? Şu an hava grubunun açılımını hafif alkollü yapıyorum arkadaşlar. Ama kafam yerinde yani. Hafif çakır keyfim. Bakalım nasıl bir açılım olacak bu enerjiyle, hafif çakır, çakır keyif enerjisiyle nasıl bir açılım ortaya çıkacak acaba? Bütün burçlarda aynı e, desteği kullandım. Bu deste güzeldir. Rose Tarot destesi, Final Rose Tarot destesi. Daha güzel yönlendirdiğini düşünüyorum. Güzel mesajlar veriyor bize. Peki. Bunlar Rum, Rumi'den de bir tane seçelim. Bakalım teraziler için durum ne? Teraziler için durum arkadaşlarım bu hafta içerisinde İmparatoriçe enerjisinde olacağını söyleniyor. Ee, biraz böyle sizi gözlemleyen birileri olabilir. Biri ya da birileri olabilir ama bu size şok olmuş bir şekilde bakacak gibi gözüküyor. Biraz böyle gece uykusuzlukları çekebilir kişiler e, size bakarken. Siz bundan biraz da sanki keyif alacak olabilirsiniz yani. Hani, hani bak sen beni kaybettin, bak ben ne hale geldim gibi. Ya da sen benden uzak duruyorsun ama ben kendi dişiliğimden asla vazgeçmedim gibi e, durumlar var sanki. Burada arkadaşlar sizin durumunuza göre gerçekten böyle kendini yerden yere vuracak bir insan var. Yani neden İmparatoriçe enerjisine geçiyorsunuz diye sorduğumda karşı taraf Yani karşı tarafın durumu yüzünden siz bu duruma geliyorsunuz aslında. Yani karşı tarafın tavırları yüzünden gelecek gibi gözüküyorsunuz. Birinci ihtimal. Yani aklınızda bir insan varsa onun ilgisizliği, onun adım atmayışı, onun gelmeyişiyle beraber e, biraz böyle hani artık umursamama hali olacak gibi gözüküyor sizde. Yani gelmiyorsun ama ne yapayım artık umursamıyorum. Kendi halime, kendi durumuma bakıyorum diyecek olabilirsiniz. Karşı taraf sizi gözlemleyip acaba hayatına biri mi var? Acaba hayatına birini mi aldı diye düşünecek olabilir. Zihne bakıldığında gerçekten çok büyük yükler altına gireceği gözüküyor. Yani ağlamak istiyorum birine omzumu yaslayıp, birinin omzuna kafamı yaslayıp ağlamak istiyorum. Kalbimde ona karşı onu öpmek istiyorum ya da ona sarılmak istiyorum. E, hissiyatı olacak gibi gözüküyor. Ve bakıldığında içinden çıkılmaz bir durumu var kişinin. Hani yani sizin bu imparatoriçe enerjisine bakarak kendinizden emin ve dişilik enerjiniz ya da erkeklik fark etmez. Durumunuza bakarak gerçekten çok büyük gece, gece uykusuzlukları yaşayacak bir kişi görebiliriz burada. E, ne kadar mutlu gözüküyor. Yani ben olmadan mutlu. Benimle arası bozuk ama mutlu ya da benden uzakta ama mutlu. E, gece uykusuzluğu çekeceği, aynı zamanda ne yapacağını bilemeyeceği bir e, durum içerisine girecek gibi gözüküyor sizin bu konunuza bakarak ve siz istifinizi bozmuyorsunuz. Aynı bu şekilde devam ediyorsunuz. Belki de onun bu merak edişi sizi daha da körüklüyor. Siz daha da e, kendinize odaklanıyorsunuz. Belki biraz ceza vereceksiniz arkadaşlar. Hani madem sen benden uzaklaştın, ben de kendi hayatıma bakarım. Kendi değerimi bilirim. Elimde bir kalp var. Kim bana gelirse onu uzatırım. Yani durum olabilir. Kişi sizin hayatınızda bir insanın olduğunu düşünecek olabilir özellikle. Acaba birilerine mi açılıyor da arayışı mı var diyecek olabilir. Enerjiniz çok yüksek bulup bundan rahatsız olacak. Yani her an birine gidebilir ya da biri mi var acaba hakikaten e, deme ihtimali var. E, ve eli kolu bağlanacak ve ne yapacağını bilemeyecek gibi gözüküyor arkadaşlar burada, enteresan. Amacı aslında size gelmek olacak gibi duruyor burada. Yani sana gelmek ve istediğini vermek istiyorum. Belki sana yeterli ilgiyi vermedim. Yani istediğin o ilgiyi vermedim. İstediğin gibi yaklaşmadım. Bunu sana vermeyi çok istiyorum aslında ve bunun için belki de etrafımda güvendiğim kişilere danışacağım. Kimden akıl almalıyım? Birilerinin akıl almalıyım. Sana yaklaşmam lazım yoksa seni kaybediyorum durumu. Ve kendime çok kızıyorum. Bununla alakalı dediği bir durum var. Yani çok suçlu hissediyorum kendimi. Pişmanlığım var. Belki sana gelmem gerekiyordu, gelemedim. Atmam gereken adımları atamadım. Artık kontrol altına almam lazım bir şeyleri diyor burada. Hani belki birilerinin etkisiyle sana bu şekilde davrandım ya da gelemedim. Kendimi tuttum ama bu sefer kendi kararımla gelmek istiyorum Bir şeyleri kontrol altına almam lazım ve bunu kendim yapmalıyım dediği bir durum var. Seninle konuşmaya çok korkuyorum. Sana bir şekilde hissiyatımı göstermem gerekiyor. Seni tekrar etkilemem gerekiyor ya da sana etkilemem gerekiyor. Durum var arkadaşlar burada özellikle. Senin hayır demenden çok korkuyorum. Birinci ihtimal senin hayır demenden çok korkuyorum ya da artık etrafı umursamayacağım. Burada arkadaşlar biraz çevre etkisiyle sizden uzaklaşmış bir kişi olabilir. Çevre etkisiyle size yanlış davranmış bir kişi olabilir. Bu sefer başkalarının müdahalesine asla izin vermeyeceğim. Kontrolü alıyorum. Kendi elime alıyorum. Ee, bu konuda kendime de çok kızıyorum. Ee, bir takım inançlar olabilir arkadaşlar bu kişinin. İnandığı bir takım kavramlar ve inançlar olabilir. Tekrar yüzleşiyor kendisiyle. Kendime tekrar yüzleştim ve yaptığım yanlış olduğunu düşünüyorum. Ee, durumu var özellikle. Nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum ama diyor. Hani sana gelmek istiyorum ama nasıl ilerleyeceğimi bilmiyorum. İstediğini vermek istiyorum diyecek. Bir süre bocalayacak gibi gözüküyor. Bir sonuç kartı alalım böyle. İki arada bir derede kaldı çünkü. Açalım. Ya bu kişi belki birileri tarafından yönlendirilmiş ya da arkadaşlar kendi belirlediği bir takım kalıplar var. İşte böyle davranılır, şöyle davranılır kişilere. Ee, daha ötesi olmaz gibi kendi kendi kalıpları olmuş olabilir. Şimdi pişmanlık duyuyor olabilir. Hani sizi kaybetme, kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olabilir. Bir süre sizi gözlemleyeceğinden bahsediyor açıkçası. Sosyal medyadaki davranışlarınıza bakacağı, bakacağı gözüküyor. Adım var mı diye sorduğumda yani olabilir de olmayabilir de önümüzdeki hafta içerisinde bakıldığında hani biraz sizin hakkınızda bilgi toplamaya çalışacak. Yani sen hayatında biri var mı yok mu, nedir bu mutluluk? Ona göre adım atacağım yoksa atamam diyor. Hayır demenden korkuyorum diyor burada. Biraz seni gözlemleyecek sanki burada. Duruma göre adım atacakmış gibi gözüküyor sanki arkadaşlar. Ay kartı gelmiş çünkü şu an bir araftayım. Belirsiz bir durum var. Konuşmaya da korkuyorum. Bir yandan bana hayır diyeceksin diye de korkuyorum. Emin değilim. Biraz seni gözlemleyeceğim. Belki sonra adım atacağım diyor arkadaşlar. Evet, teraziler böyle. Umuyorum ışık tutar, fayda sağlar arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.